Evet arkadaşlar. Madem bir işe başladık, o zaman ilk yaprak sarmadan başlayalım bugün. Birkaç sene öncesinden kavanozlara koyduğum yaprağım vardı. Kavanozlar da çok güzel oluyor. 3 sene rahat olmuştur. Hiçbir şey olmamış. Tazecik duruyor daha. Bugün bunu saracağım. Bittikten sonra da size atacağım ama ben bu videoyu nasıl birbirine birleştireceğim, nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Videoyu durdurup sonra tekrardan mı başlatmam gerekiyor? Ya da bunun bir püf noktası var mı? Ben bu yaprağı 2 saatte sararım. Elim ağır çünkü yaprak sarmada. 2 saat o telefon nasıl bekleyecek? Neyse. Onu da öğreneceğiz. Oldu. Biraz sonra görüşürüz. Evet, sütlaç da yaptım. Şimdi bunu balkona götüreyim, soğusun biraz. Evet, yaprağın içini hazırladım. İlk defa bulgurla yaptım. Bulguru çok severim ama hiç bulgurla yaprak sarma yapmamıştım. Dolma da yapmadım. Bu sefer bir denemek istedim. Çünkü seyrettiğim bir hanım vardı yemek yapan. O sürekli bulgurla sarıyordu. Eminim çok lezzetli olur. Ben 2 kavanoz yaprak çıkardım. İçi de çok fazla yaptım. Çünkü sarıp kavanozlara koymak istiyorum. Hafta içi çalışıyorum. O yüzden evde bulunsun. İyi olur. Evet, yaprağımı sardım. Küçük bir tencereyle kendimize pişirdim. Gerisini de buzluğa koydum. Misafirim geldikçe çıkartırım. <clears throat> Tencere kamerada büyük gibi duruyor ama 2 kişilik, bilemedin 3 kişilik bir sarma. Bu da pişmiştir zaten. Afiyetle yeriz.